Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Haziran Pazartesi günü. Şöyle açtım fincanınızı. Şöyle fincanınızı görün siz de. Tuttuğunuz altın olacak. Çok güzel gelişmelerin içine doğru ilerliyorsunuz. Herkes de şok olacak. Yani büyük başarıların arkasından size bakacak çok kişiler var. Resmi bir yerde de bir işleminiz olacak sizin. Resmi bayrak çıktı bir haftanın içinde. <clears throat> Bir haftanın içinde bir koşuşturmanız olacak sizin. Yani imza olayı, satış ya da alışla alakalı bir haftanın içinde bir gerçekleşecek bir şeyler var burada. Satışla, alışla alakalı, tapuyla alakalı. Direnen bir tane bayan yüzü çıkmış. Hakkınızı vermemek için elinden geleni yapıyor bu kişi. Ya miras ya parayla alakalı. Parası daha kıymetli bu kişinin. Kilolu, kırk yaş üstü bir bayan. Sahiplenme duygusu yok ailenizin. Başkalarından bir destek görüyorsunuz, maddi destekler görüyorsunuz. Ama kendi ailenizden bir destek varken görmüyorsunuz. Yok olsa tamam dersiniz ama ailenizde var, mal mülkü çok. Ama size bir tanesini satıp da al da otur veya kullan, iş yeri aç demiyorlar. Bu çok gücünüze gidiyor. Bir işletme için kolları sıvamışsınız. Hem sevdiğiniz yer, hem rahat edeceğiniz yer, hem de sizi yormayacak bir işin içine doğru gidiyorsunuz. Burası ya bir apart ya da farklı bir şey, katlı. Yani burası büyük bir ihtimal otel ya da apart açacaksınız. Bahçeli, çiçekli, önü çiçekli bir, bir koridor gibi baştan böyle uzun bir bir şeyden giriyorsunuz. Dışarıdan merdivenli, dışarıda ağaçları, çiçekleri olan bir yer. Ya da burayı kiralayacaksınız, işleteceksiniz. Almak mesele değil diyorsunuz. Bir yandan da e, işletmek sizi korkutuyor. İşletmek, işletmek korkutuyor sizi. Korkulacak aslında hiçbir şey yok. İşler güçlerin kapıları açık artık. Sekizli vakitin içinde çok güzel bir mucize yaşayacaksınız siz. Sekiz gün veya ayın sekizi çok fazla uzayacak bir şey değil. Ya sekiz gün ya ayın sekizi bir mucize var. Hayallerim suya düştü diyen birisi var ama öyle gibi gözükse sonradan e, yüzünüz gülecek biraz daha. Sevdiğini çok belli edemeyen bir kişi var karşınızda. Seviyorum demiyor da sanki sinire vurup ağzına geleni söylüyor.
Geldikçe gittikçe bir laf sokan birisi var merdivenlerden çıkarken. Size bir laf sokan birisi var. Bu merdivenler iş yerinizin merdivenleri mi? Apartmanınızın merdivenleri mi? Bir laf sokan birisi var. Böyle dik bakışmalar var. Hiçbir şey olacağından değil de yani ee, boşu boşuna gerilmeler, kurulmalar. Üçgen bir eve doğru gideceksiniz. Planlı bir, planlı bir şekilde üçgen bir eve, günübirlik bir eve gidiyorsunuz. Otel mi, ev mi? Üçgen bir şeye gidiyorsunuz. Ya da yaptıracağınız yer mi burası? Sizi çok strese sokmuş biri var. Sürekli alacağını istiyor. Bu da sizin hoşunuza gitmiyor aslında. Biraz daha sabredemedin mi diye. Önünüzde bir ateş yanıyor. Ateşe doğru bakıyorsunuz. Artık bir mangal partisi mi var? Yoksa farklı otları mı yakıyorsunuz? Ama önünüzde bir alevler var, bir ateşler var. Ya da yaptığınız işle de bağlantılı olabilir. Bir işi geri çevirdiğiniz için çok pişmanlık da var içinizde. Şu an oturduğunuz evde tedirgin oturuyorsunuz. Çok yüksek katlı yerde mi oturuyorsunuz? Asansörlü bir yerde mi oturuyorsunuz? Bir korkularınız var. Bir ay bile bulmayacak taşınmanız. Ara ara şehir dışına çıkıp birilerini ziyaret etmek size iyi geliyor. Yapmayacağınız işleri yapmışsınız, pişman değilsiniz. Pişmanlık yok içinizde. Sanki ensenizin arkasından bir vuran bir ağrı var size. Ne olduğunu anlayamıyorsunuz. Ensenin arkasından vuran böyle bir şey var. Ağrılar.
Çok bedava böyle bekleyen birileri var etrafınızda. Bir şeyleri bedavadan nasıl yaptırırız diye bekleyen birilerini gördükçe sinirleriniz bozuluyor. Her şeyin bir emeği var diye. Sakalları böyle bir, bir dört parmak olan, böyle dört parmak sakalları var. Saçlarını geriye doğru taramış. Gözü sizde olan biri var. Göz göze geliyorsunuz bu kişiyle. Yürümeyen bir mutsuzluğun içinde olan bir erkek var. Yürümüyor yani yürümüyorsa, mut, mutsuzsa ona göre bir karar vermeli. Ee, vicdan yapıyor ama karşı taraf ona karşı bir vicdan yok. Ee, sanki tazminat mı istiyor, ev mi istiyor, mal mülk mü istiyor, bir vicdan yok orada. Kendi kendine böyle vicdan yapan bir erkek yüzü çıktı. Ama yan tarafındaki kişi aşırı bir dozda seviyor. Seven bir tarafta, sevilmeyen tarafta parasını alma derdinde. Burada gerçekleri göremiyor ve net kararlar veremeyen ee, bir erkek var. Endişeleriniz çok. Çok fazla endişeniz var. Harcadığı parada gözü kalan birisi var burada. İşte gözü kaldığı için de o kadar da rızk kapıları açılmıyor kişinin. Harcıyor, ediyor, sonra gözü kalıyor. Size mi harcıyor, kendine mi harcıyor? Ee, ufacık, çok büyük bir paralar da değil. Harcadığı parada gözü kalıyor, ondan sonra da o kadar da para gelmiyor. O kadar da cebine para girmiyor bu kişinin. Sanki böyle elini arkasına bağlamış, çaresizce dolaşan birisi var burada. Sanki çıkmak için gün sayıyor gibi. Çıkmak için gün sayan birisi var burada. Kapalı bir yerde. Elbet bir gün kavuşacağız diye. Bıkmışsınız artık karşınızdaki kişinin e, kıskançlığından. Eski sevdiğiniz kişiye mi, eski eşinize mi takıldı? Sürekli bu problem durup durup ara konular açılıyor. Artık öldüğünü söylemişsiniz. Konuları açıp üstünüze üstünüze geldiği için evden dışarı çıktığınız yok, yanlış yaptığınız yok ama oraya takılmış ve e, kıskanmış vaziyette öldüğünü söylemişsiniz sanki onun. Artık o konuları açmasın diye.
İri yapılı, boylu postlu bir erkek. Boylu postlu bir erkek büyük başarılara imza atacak, çoklu kişilerle görüşecek. Sürekli cebini dolduracaklar bu erkeğin. Yukarıda ve koltuk üstünde oturan bir kişi bu. Koltukta oturan ve üst düzeyde bir iş yapan, evrakları imzalayan bir kişi. Cebini dolduracaklar hep bu kişinin. Çok güzel bir ortam kuracaksınız kendinize. Yaşadığınız yer, aileniz huzur içinde çok güzel bir ortam kurmayı planlıyorsunuz. Mutluluğunuz da göze batmasın diye maşallah diyorlar ama e, çok fazla samimi e, ve mutluluğunuzu göz önünde bulundurmuyorsunuz. Yüzünde beni olan bir kişiden çok çekmişsiniz. Yüzünde beni var, çok çekmişsiniz bu kişiden. Hiçbir şeyin kıymetini bilmemiş. Sizi üzecek bir şeyler yapmış bu kişi. Daha ailenizle barışamamışsınız kaçarak evlendiğiniz için. Aileniz bütün kapıları kapatmış ama geçici sıkıntılar bunlar. Tekrardan barışacaksınız. Bir iki sene, üç sene konuşmayabilirsiniz. Ama tekrardan barışacaksınız. Bir gemiyle alakalı bir problem var. Bir sorun var. Ee, önünüzde belki yaptığınız meslekle alakalı, belki geçiş noktanız olacak, belki o sizin tekneniz, belki bir, bir sorun var orada. Bir şeyleri tekrardan gözden geçirelim, tekrardan deneyelim diyecek birisi var burada.
Gösteriş çok fazla ama size yedirmeyen birisi var. Şunu da aldım, bunu da yaptım. Cüzdanını gösteriyor, çantasını gösteriyor. İşini gösteriyor ama size harcadığı hiçbir şey yok. Buna da anlam veremiyorsunuz. Bana niye gösteriyorsun o zaman diye. Gereksiz övünmelerine gerek yok diye sanki bir karşınızda e, bir kişi var, bir erkek var. Bayanlar için söyledim bunu. Buna anlam veremiyorsunuz. Var olduğunu biliyorsunuz ama size niye bir şey harcanmıyor veya niye size hediye gelmiyor? Bunu e, çok kafanıza takmışsınız. Başkalarına yaptığını biliyorsunuz. Benim neyim, neyim eksik diyorsunuz burada. Hanenizde iki kişinin kıskançlığından bıkmışsınız artık, yorulmuşsunuz. İki tane oğlunuz var, kızınız var, bir oğlunuz bir kızınız var. İkisi de birbirlerini kıskançlıktan yiyorlar sanki. Araları hiç iyi olmuyor. Sizin bir alerjiniz var. Yani e, dinmek bilmeyen bir sancılar içindesiniz. Alerjiniz var. Sanki böyle bir e, bir şey atlatıyor gibisiniz. Kısa sürede atlatacaksınız onu. Sizin işiniz çok kıymetli. Sanki kartal gibi çok sıra sıra çok fazla iş teklifleri, iş teklifleri alacaksınız. Sizin mesleğiniz geçerli. Yerini bulamıyorsunuz. Yani tamam iş arıyorsunuz ama birileri vesile olmuyor size. Hep bana da eleman bul, eleman bul diye söylüyorlar. Bulunduğum yerde tanıdıklarımda ama bulamayan e, çok kişiler var. Çok kişiler var arayıp da bulamayan. E, iş arayan kişi işi bulamıyor. Eleman arayan kişi eleman gelip de başvurmuyor diyor bana benim gittiğim yerlerde. <clears throat> Size gittiğiniz yerde çok onur edecekler. Çok onur edecekler. Siz böyle yüzünüz gülümsemeyle dönüyorsunuz sanki. Çok büyük bir televizyon geliyor iş yerinize ya da evinize.
Sizin hakkınızda önemli bilgiler alan birisi var. Kalabalık bir yerde. Sizin yaşantınız, sizin hayatınızda <clears throat> bir kişi var mı? Bunları soruyor. Sizi soruşturan birileri var. Çok değerli bir şeyiniz var ama ne yapacağınızı bilemiyorsunuz onu. Sanki kürk gibi bir şey çıkmış. Çok değerli bir şeyiniz var. Kürk ya bu miras olarak kalan bir şey ama bayağı da eski eski yani bayağı bir yeni bir şeye de benzemiyor, uzun. Kürk gibi bir şeyiniz çıkmış ama bu, bu konu üstünde bir şey düşünüyorsunuz ama alıcı mı arayacaksınız artık, ne yapacaksınız, bir düşünceniz var. Sürekli bir parlak fikirlerle gelecek bir birisi var size doğru. Fikirlerini hep anlatacak size. Engelinizden dolayı da size açılamayan birisi var. Sizin engeliniz var ama açılamıyor orada. Gizli aşığınız da var. Çoktan tutulmuş ama kendi bile farkında değil. Bir yerlere bir kapı yaptıracaksınız, bir tadilat yaptıracaksınız siz. Bir hareketlenme var hanenizin içinde. İş konusunda bir batma, bitme bir şeyiniz olmayacak sizin. Korkuyorsunuz iş, iş konusunda batarım, batarım, biterim diye ama korkularınızı yeneceksiniz. İki bayan bir bayana bir teselli veriyor sanki. İyi olacak, güzel olacak, sabret diye. Evet, güzel gelişmelerin içine doğru gidiyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.